Evet arkadaşlar, burası da Çeşme sahilin bir parkı. Gerçekten çok güzel bir park. Ben böyle yavaş yavaş çekmeye çalışayım. Özellikle bunu sunmak istiyorum. Gerçekten harika bir yer. Galiba Çeşme'nin en güzel yerlerinden bir tanesi bu olmalı diye düşünüyorum. Şöyle alayım. Evet. Önümüzde <laughs> güvenebileceğimiz polis arkadaşlarımız da burada. Şöyle alayım. Evet. Vallahi müthişmiş yani. Şöyle ağaçları da alayım arkadaşlar. Şu tarafta evet dediğim gibi sahil. Yani çok fazla konuşup anlatmaya da gerek yok. Zaten anlatsam ben de ne olduğunu bilmiyorum. Sizin gördüğünüz yerleri görüyorum. Yeşillik, restoranlar, o tip şeyler işte. Burası evet. <laughs> Çok değişik bir park gerçekten. Ben çok beğendim arkadaşlar ya. Vallahi hayran kaldım yani. Demek ki Çeşme'ye geldiğinizde bu parkı kaçırmayacaksınız. Ah. Evet, buradan ağaçları da görüyorsunuz kocaman. Gerçekten serinlik verecek derecede pardon, verecek derecede kapanmış, şemsiye gibi kapatmış bu çamlar burayı. Evet, şöyle. Evet, çok güzel arkadaşlar. Hakikaten güzel de hani burada oturmanın <laughs> bir bedeli vardır.
Ya benim dün 27 kişinin kontrolden sadece.
Kesinlikle yani. Bugün çok fazla gezdik. Hala ağaçlarım, <laughs> ayaklarım ağrıdı arkadaşlar. Ama hakikaten güzel.